Baştan söyleyeyim, hiç araya sıkıştıramam Selim.
Orhan Başkomiser rica ediyor.
Herkes rica ediyor Selim'ciğim. Lütfen, başın derde girecek.
Ne yani şimdi öyle beni başından savup atacak mısın?
Eh, öyle görünüyor.
Tamam, o zaman biz de bir daha deneyelim. Zeynep. Zeynep. Bu üstündeki laboratuvar gömleği çok güzelmiş ya. Çok yakışmış sana. Sen bir, saçına bir şey mi yaptın sen? Açık konuş.
Teşekkür ederim Selim'ciğim ama sence ben bunlara kanar mıyım? Heh.
Bak Zeynep, gerçekten çok ciddi bir durum, tamam mı? Bu dava için istediğimiz ek süre bitmek üzere ve her şey senden alacağımız bu rapora bağlı, tamam mı?
Ve senin de aklına kriminoloji laboratuvarında çalışan, böyle işin düştüğünde aklına gelen arkadaşın geldi değil mi Selim'ciğim? Orhan Bey'e de ben hallederim dedim.
Evet dedim, dedim çünkü seninle konuşabilmek için bir bahaneye ihtiyacım vardı. Ben de...
Selim, şunu bana verir misin?
Hı.
Soldakini lütfen. Teşekkür ederim. Ne analizi istiyorsun?
Bu Melis Biryol cinayeti var ya, olay yerinden aldığımız bir bardakta ilaç kalıntısı olup olmadığını öğrenmemiz gerek.
Aradığımız madde belli mi?
Hastane raporu.
Bak, yardım edeceğim ama bu son Selim. Tamam? Herkesin çok acil işi var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Kaçta çıkıyorsun?
Yedide. Neden?
Ona göre yer ayarlayacağım da.
Bardakta yapılan toksikoloji analizinde bulguların hastane raporuyla uyuştuğu anlaşıldı. Ayrıca söz konusu yurt dışı menşeli ilaçtan maktulün kanında yüksek dozda bulunduğu da saptandı.
Başkomiserim.
Ha Zeynep.
Test sonuçları geldi. Kadehteki madde ile doktor raporu uyumlu. Melis'in kanında da aynı maddeye yoğun miktarda rastladık.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Demek ki Melis o gece o odadan bayıltılarak çıkarıldı.
Bu madde bana başka bir olayı hatırlattı. Bundan bir yıl kadar önce Sedef Ergil adında bir kızcağız bu ilaçla intihar etmişti. Hatta ilacı bulmakta epey zorlanmıştık.
Ee?
Asıl bombayı şimdi patlatıyorum.
Bu ilacı araştırırken konuyla ilgili olarak Levent Kadırgacı'nın sorgulandığını gördüm.
İşte belki Sedef de intihar etmedi. Levent onu bu ilaçla zehirleyip öldürdü. Aynı şimdi Melis'e yaptığı gibi.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Zeynep.
Aman başkomiserim, beni daha fazla sıkıştırmayın, bana yeter.
Levent'le bir daha konuşalım. Bakalım çifte cinayet mi yoksa biri suçu bu çocuğun üstüne mi atıyor? Hadi yürü. Levent, bu resmi bir görüşme değil. Ayarlayana kadar canım çıktı. Artık konuşmak zorundasın. Sedef Ergil'le ilgili ne biliyorsun? Sana ne ifade ediyor?
Sedef mi? Onun bu işle ne ilgisi var?
Onu da bize sen söyleyeceksin abisi. Tabii söyleyecek bir şeyin varsa. Zaten niye sustuğun ortada senin. Sedef senin ilk kurbanındı değil mi?
Doğru. Benim yüzümden öldü. Ama onu ben öldürmedim.
Oğlum ikisi de aynı ilaçtan zehirlenmişler. Bunu nasıl açıklayacaksın?
Açıklayamam.
Tamam, şu Sedef'le olan meseleyi doğru dürüst anlat. Tamam mı? Onunla ne tür bir ilişkin vardı? Ne yaptın ona?
Sedef benim ilk aşkımdı. Ya da ben öyle sanıyordum. Anlaşılan onu yeterince sevmiyormuşum. Çok tecrübesizdim. Çok korktum. Her şeyi berbat ettim.
Ne diyorsun? Bir şey söyle Levent, susma ne olur.
Ne söylememi bekliyorsun?
Ne yapacağımızı.
Ne demek ne yapacağız Sedef ya? Laf mı şimdi bu? Ne yapacağımız belli değil mi? Senin aklından neler geçiyor? Çocuğu doğurmak mı istiyorsun? Bana bak. Bak dedim. Doğurmak mı istiyorsun? Anne mi olacaksın? Benimle evlenip sonsuza dek mutlu olacağını mı düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor söylesene bana. Dinle. Bu işi en kısa zamanda halledeceğiz, tamam mı? Tamam mı dedim? Geçti. Geçecek. Güven bana. Atlatacağız. Tamam mı? Ama atlatamadık. Kürtercan sonra onun yüzüne bakmaya tahammül edemez oldum. Ayrıldık. Onunla bütün bağlarımı kopardım. Bir süre sonra da intihar ettiğini duydum. Başka bir şey de bilmiyorum.
Ha ilaçtan haberin yok muydu yani?
Hayır.
Başkomiserim, adam hakkında zaten şüphe var. Geçmişte de bu ilaçla bir bağ olduğu ortaya çıktı. Yani biz neyin peşindeyiz hala anlamıyorum ben.
Bilmiyorum Selim. Şu öğlen kızın evine gittiğimizi anlayacağız. Hikayesi doğru mu? O zaman yine konuşuruz.
Ama iyi de...
Aması maması yok Selim. Bir adamın partiye geri dönüp cinayeti işlemediği odada halıya kan bırakmasının hiçbir mantığı yok. Ayrıca cinayet silahını temizlemeden çamaşır sepetine atmasının da. Hani yolda bir yerde bıraksa zaten bulamazdık. Hadi yürü.
Yani siz böyle deyince... İyi günler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden Komiser Selim, Başkomiser Orhan.
Evet.
Sedef Ergil'le ilgili birkaç sorumuz olacaktı. Girebilir miyiz?
Bizim o konuda söyleyecek hiçbir şeyimiz yok memur bey.
Konu o kadar basit değil hanımefendi. İçeri girebilir miyiz?
Buyurun. Buyurun.
Bu kadar sıkıntılı bir konuyu tekrar açtığımız için üzgünüm.
Ama biz yine de olanları sizin ağzınızdan dinlesek.
Kızımın Levent diye bir arkadaşı vardı. Bunlar bir cahillik yapmışlar. Önlem almadan birlikte olmuşlar. Sedef hamile kalmış. Kızarım diye bana söylememiş. Levent'le birlikte bir muayenehane bulup sessizce bu işi halletmek istemişler. Fakat operasyonda virüs bulaşmış. Bunun sonucu Sedef'in böbrekleri iflas etti. Emboli sonucu tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Bu durumdaki bir insan bırakıp da gidilir mi? Levent bırakıp gitti. Hem bunun hem kürtajın etkisiyle kızım depresyona girdi. Yurt dışından tedavi için ilaç getirttim. Bir gece ilacın tamamını yutmuş. Sabah kalktığımızda ölü bulduk. Olaydan sonra oğlum Berk de kendine gelemedi.
Ben size bir kahve yapayım.
Pardon, ben de lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Tabii ki koridorun sonunda. Olaydan sonra oğlum Berk de kendine gelemedi.
Berk! Berk'ti değil mi?
Evet, buyurun.
Gelsene biraz ya, sohbet edelim. Ya da gelemiyorsan biz gelelim. Ha?
Pardon, biz seninle bir yerden tanışıyor muyuz acaba?
Yok, pek sanmıyorum senin tanıştığını.
Aa, başkomiserimin partideki tekerlekli sandalyeli. Ama senin maske vardı galiba suratına, değil mi? Biz ondan çıkaramadık.
Ama Berk yakışıklı çocuk ya. Maskeye ihtiyacı yok. Değil mi Berk? Parti çocuğu Berk.
on bir Haziran gecesi. Neredeydin?
Evdeydim.
Evde miydin?
Hı hı.
Ya tamam oğlum ya, korkma söylemeyiz annene. Hadi neredeydin? Partide miydin? He? Bak şimdi fotoğraf göstereceğim, ona da Photoshop diyecek değil mi? <laughs> Ha, göstereyim mi?
Göster.
Bak. Vallahi aynı model. Vallahi aynı model değil mi?
Evet, fotoğrafta bir tekerlekli sandalye var.
Berk sen böyle partilere hep tekerlekli sandalyeyle mi gidersin ya? Ha? Ha. Kız atmak için mi ha? Arabaya kız mı atıyorsun ha?
Belki de birilerini taşımak için ha? Hep birilerini mi taşıyorsun sen bu arabada böyle? Ama Berk alışık birilerini taşımaya. Ablasını taşıyordu çünkü hep, değil mi Berk? Değil mi?
Siz polis değil misiniz? Böyle ins- etrafta kötürüm insanları yukarı aşağı sallayıp duruyor musunuz? Yani başka işiniz yok mu sizin?
Evet, ben kötü polisim, o iyi polis.
Nasıl bir şeydi ablanı kaybetmek ha? Bu seni çok üzdü değil mi?
Çok eğlenceliydi.
Ha, ablan ölünce e, Levent'i şikayet etmek için karakola gittin ama seni kimse ciddiye almadı. Niye? Çünkü ablan kendini öldürmüştü değil mi? Ha? Ablan artık aynaya bakmaya bile dayanamıyordu ha? Öyle mi?
Sana bir şey diyeyim mi oğlum? Ablam bence hepsini hak etti ya bunların. Vallahi bak. Sonra hala Levent Levent diye ağlamaya devam etti ama değil mi?
Bak ablam hakkında bir şey söylemeden önce biraz dikkatli olsan iyi edersin, tamam mı?
Koruyamadın oğlum ablanı. O sana güvenmişti.
Oğlum ne cins karıymış lan senin ablan da böyle. He? Hem git sen onun bunun altına yat, sonra da intihar et. Ya ama cezasını çekmiş hocam ya. Baksana önce kürtaj, sonra tekerlekli sandalye, sonra gitmiş intihar etmiş. Ya yazık olmuş ama ya. Sedef'in de gideri varmış hocam. Vallahi gideri varmış.
Ablam hakkında doğru konuş, tamam mı?
Yalan mı lan? Yalan mı oğlum? Gidip onun bunun altına yatıp sonra da kendini öldürmedi mi? Ulan ne zayıf ne çaresiz karıymış lan senin ablan. He?
Ablam zayıf değildi, tamam mı?
Niye intihar etti oğlum o zaman? Niye intihar etti lan?
Etmedi lan, etmedi. Ben öldürdüm.
Tamam, tamam.
Etmedi lan, ben öldürdüm lan. Ben öldürdüm, intihar etmedi lan. Etmedi lan.
Tamam Berk.
Ben öldürdüm.
Tamam.
Ha? Ben öldürdüm lan.
Tamam. Tamam Berk. Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Sakin ol, tamam.
O kadar uzun zamandır acı çekiyordu ki artık acısını dindirmek istedim. Pencereden dışarı gökyüzünü seyrediyordu. Bazen günlerce hiçbir şey yemeden. Sanki dünyadan tamamıyla kopmuş gibiydi. Elleri de ceset gibiydi. Küçükken o beni korurdu. Dolayısıyla artık sıra bende diye düşündüm. Sonra gözlerine baktım bir gün ve anladım artık. Yaşamak istemiyordu. Acısını dindirmek istedim ben de. Daha önce ezdiğim ilaçları suyuna karıştırdım. Ve ona uzattım. Sanki anlamış gibi gözümün içine baktı. Hiçbir şey söylemedi. İçti.
Ertesi sabah uyanamadı. İntihar ettiğini zannettiler. Evet, ilacı ona ben verdim doğru ama öldüren Levent'tir.
Peki ya Melis?
Melis de Levent'in yüzünden öldü.
Nasıl yani?
Yani Levent'in Sedef'in hayatını alması dolayısıyla bir karşılık ödemesi şarttı değil mi? O benden çok değerli bir şey aldı. Ben de onunkini aldım.
Olay gecesini anlat.
Bütün gece Levent'le Melis'i seyrettim zaten. Şansıma kavga ettiler. Eğer etmeselerdi, Murat'la Melis'in daha önce gizlice çekmiş olduğum fotoğraflarını Levent'e yollayacaktım.
Otele de fotoğraf çekmek için mi gittin?
Evet, evet. Levent'ten şüphelenmeniz için Melis'le kavga etmesi şarttı. Artık tek ihtiyacım olan şey üzerinde Levent'in parmak izleri olan bir silahtı. Bunu şansa bırakamazdım. Pardon, bakar mısın?
Ne var?
Barda buz bitmiş de ben de bununla merdivenden çıkamıyorum. Bir yardımcı olabilir misin?
Tabii. Bekle git.
Sağ ol. Yani kimse tekerlekli sandalyedeki bir adamın ricasını geri çevirmez.
Hayırdır Levent? Buz alacağım. İyi misin sen? Aslında değilim. Hele Murat ve Melis'ten bahsedeceksen hiç değilim.
Levent döndüğünde elbette beni bulamadı. O beni ararken mutfağa girip üzerinde Levent'in parmak izleri olan buz kıracağını aldım. Bir mendile sarıp cebime attım. Planın en zor kısmını halletmiştim aslında.
Melis'i neden orada öldürmedin?
Melis'i ben öldürmedim. Melis'i öldüren Levent'tir.
Of, gene başladık.
Peki Levent'e cezasını neden orada vermedin?
Melis'i orada öldürsem kostümümün üzerindeki kanla dışarı çıkmam gerekirdi. O zaman Levent yerine beni arardınız. Melis'in yanına giderken içine ilaç attığım kadehi iyice sildim. Üzerinde benim parmak izim olmamalıydı. Pardon.
Git başımdan. Yüzünü görmek istemiyorum.
Ee, şey... Pardon.
Ay çok affedersin. Ben başkası sandım.
Yok yok sen affedersin. Ben burayı tuvalet zannettim de.
Aa, burada var, gir istersen.
Vallahi olur aslında. İyi olur.
Ee, ben aslında bu bardağı kendime almıştım ama sanırım senin daha çok ihtiyacın var.
Aa, yok sağ ol.
Gerçekten. Al. Yani sonuçta seni zehirlemem değil mi?
Rica ederim. Hmm. Tuvalete girmeyecek miydin sen?
Biliyor musun? Uzun zamandan beri bu anı bekliyorum.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Ah. Sen... Sen sakat.
İlaç etkisini beklediğimden çabuk gösterdi. Artık geri dönüşü yoktu. Evden çıkarken kimsenin dikkatini çekmemek için Melis'e kendi kostümümü giydirdim ve onu tekerlekli sandalyeye oturttum. Oradan bahçeye çıktım ve arabama yöneldim. Gideceğim inşaatı önceden belirlemiştim zaten. Baygındı yani. Ama ben yapacağım şeyleri hissetmesini istiyordum. Çünkü o Sedef gibi huzurlu bir ölümü hak etmiyordu bence.
Uyanamıyorsun değil mi? Elin kolun kalkmıyordur şimdi. Aslında bıraksam ne güzel uyursun. Aslında sana da yazık be yani. Levent gibi bir p*** yüzünden boş boşuna böyle pisi pisine öleceksin. Bak tamam, boş boşuna kıpırdama yani, kalkmaya falan çalışma. Zaten vücudun uyuşmuştur. Hayır, hayır seni bırakamam. Bırakamam. Yani Levent'le aramızda bir mesele var ve işin ucu sana bağlanıyor. Gerçekten. Üzgünüm yani. Dolayısıyla kuzu kuzu ölmen lazım. Bak. Bu ne biliyor musun? Bu. Ha? Al istersen eline. Ha? Al bir tane. Al bir tane. Al. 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 Hop. İşte veremem. Neden? Çünkü üzerinde Levent'in parmak izleri var. Eğer sana verirsem o zaman üzerinde senin parmak izlerin olur. Anladın mı? Olmaz yani. Senin ölmen lazım ki Levent her gün ölsün. Anlatabildim mi? Seni nasıl öldüreceğim biliyor musun? Ha? Bayağı acı çekeceksin. Ucuna hiç dokunmayacağım. Gerçekten bak buraya. Buraya hiç dokunmayacağım. Gözlerin çok güzelmiş bu arada. Ve boynuna da dokunmayacağım. Doğrudan doğruya kalbine saplayacağım. İnanılmaz bir acı hissedeceksin yani. Ve acı geçmeyecek. İkinci darbeyi göğüs kafesinin içine yapacağım. Buraya. Ciğerlerine. Anladın mı? Ha? Ha? Bir daha nefes alamayacakmışsın gibi hissedeceksin. <laughs> Zaten bir daha nefes alamayacaksın aslında. Yani siz Sedef tekerlekli sandalyeye mahkum olduğunda ben de nefes alamayacak gibi hissetmiştim. Sedef her gün yavaş yavaş ölürken. Aslında ben sana iyilik yapıyorum. Çünkü eğer seni öldürmezsem muhtemelen bu p*** seni de bir ablam gibi hamile bırakıp terk edecekti. Belki sen de ablam gibi geri kalan hayatını tekerlekli sandalyede geçirmek zorunda kalacaktın. İşte o yüzden Çok üzgünüm. Olay evde yapılmış gibi gözükmeliydi. O yüzden şırınga ile akan kanın bir kısmını aldım. Levent partiyi Melis'le terk edemeyeceğine göre polisi cinayetin evde işlendiğine inandırmam lazımdı. Bu kan o işe yarayacaktı. Melis'i bayılttığım odaya dönüp kanı halıya döktüm. Ardından Levent paniğe kapılmış ve izleri kapatmaya çalışmış gibi görünsün diye kanın fazlalığını sildim.
Peki buz kırıcı?
Ortalığa bırakamazdım. Hem saklanmış gibi durmalı hem de kolay bulunmalıydı. Dolayısıyla çamaşır sepetine koydum. Onu siz bulamasanız bile ev sahibi bir şekilde bulacaktı nasıl olsa. Melis'i ben öldürmedim. Melis'i öldüren Levent'tir.
Berk, Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi uyarınca kasten ve planlayarak adam öldürmek suçundan müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Ha bu arada bir daha adam bana vurmadan önce durdurursanız çok sevineceğim.
İyi işte Selim. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Yoksa bu durumu açıklayamam.
E tamam o zaman gerçek katil de yakalandığına göre. Ne dersiniz?
Hadi bakalım.
Böylelikle Başkomiser Orhan ve ekibi vahşi ama korkak bir katilin maskesini düşürdü. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.